Ne yaptın bugün? Nasıl geçti günün?
Boş.
<laughs>
Oho benim güzel map'im.
Aleykümselam, aleykümselam.
Savunmaya çalış bakalım.
Nasıl savunacağım? Adam içimden geçiyor şu an.
<laughs> Geçecek.
Bana bir söyle. Bana bir söyle Allah aşkına. Bu Allah kritik atıp duruyorum ya.
Ya ka-
Patladık.
güzel. iki x'le iyi aldık. Aydınlandım sonunda buradan.
Yani ben
Evet. Oradasın biliyorum. Oradasın. Abi Scorpion'u kör yok ettim. Salvo'yu yedi kafasına.
Aleykümselam, aleykümselam.
Hoş geldin abi tekrardan. T doksan beşe salvo. Evet, üçüncü salvomuz oyunda. Hayır.
sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Sen öldün galiba.
Abi sekiz yüz tane tank çaktı ya.
<laughs>
Bu ne abi? T otuz dört iki G, T otuz dört seksen beş M, M kırk dört, T otuz dört. Bu ne ya? Lan, lan, vallahi yürü lan bizim oğlan.
Adam kostüm takıyor diye.
Ne çen ya, bak kafa zor dönüyor kanka. Çevir abi. Çevir V for Vendetta yapalım.
Hadi.
Tamam, öpüştürdük abi namluları, devam. Oh yeah.
Ben burayı oyaladım ya.
dört yüz yetmiş dokuz. A M X.
I S yediyi yaktım. altı yüz yirmi altı vurdum. I S yedi rushladı bizim elemana. Ama öldü. Ha, bana bir gelişine sok zaten. Bir bin sok bize yani. Ayıp ya. Geber. Son vuruşumuzu da yaptık. Bu da geberdi. Tank devrildi.
Oo, çok iyi.
Düzelt lan. Yüklüyorum. Abi cenabet miyim ya?
<laughs>
Jack Tiger gel oğlum.
Ha ebere yiyin artık orada.
Abi Jack Tiger'ı yakmış bulunmaktayım. sekiz yüz doksan, dokuz yüz altmış, bin elli. Evet yanıyor abi adam. bin üç yüz vurdum. beş yüz on yedi Borsquare. Yapıştırdım.
Geliyorum ben aşağıya.
Arkadaşlar bir sonraki yayında görüşürüz. Gene çok güzel fitledik. Sağlam fitlemeye devam edeceğiz. Ama abi bak olmuyor yani. Bazı oyunlar başaramıyoruz. Bazı oyunlar çok iyi oluyor. Yani ne dersen de yani bunun adına. Hepiniz hoşça kalın. İyi geceler.